Ve Fenerbahçe'de yeni dönemin teknik patronu belli olmak üzere. Sarı lacivertli kulübün başkanı Ali Koç, Joachim Löw ile bir araya geldi ve prensipte anlaşma sağlandı. Ajans Spor'dan Aygün Özipek'in haberine göre Fenerbahçe'de ikinci dönemini bitiren Vitor'dan ikinci dönemine başlayan Löw'e. Vitor Pereira ile yollarını ayıran Fenerbahçe yönetimi Alman ekolüne geçme kararı aldı. Alman çalıştırıcının yardımcılığını ise İsmail Kartal yapacak. Sarı lacivertli takımın eski teknik direktörü Löw ile bir araya gelen Fenerbahçe Başkanı Ali Koç yaşanan sıkıntıları tek tek anlattı ve takımın tek patronu siz olacaksınız garantisini verdi. Mesut Özil ile sık sık görüşüyorum diyen Löw, takımın kadrosunun çok iyi olduğunu biliyorum ama 1-2 takviye ile birlikte şampiyonluğa oynayacak takımı oluşturacaklarını belirtti. Fenerbahçe'nin 3-4-3 sistemi yerine 4-2-3-1 veya 3-1-4-2 sistemine dönmesi gerektiğini belirten Alman teknik adam, özellikle Mesut Özil üzerinden takımın yeniden kurulması gerektiğini belirtti. Joachim Löw'e önümüzdeki yıl kulübün yapmış olduğu finansal fair play anlaşmasının sona ereceğini, takıma istediği yıldızları alabilirsin sözünü veren Ali Koç, taraftarımıza şampiyonluk sözü verdim. Beklentilerini bir türlü karşılayamadık. Bu kadroda nasıl bir değişiklik isterseniz yapabilirsiniz. İstediğiniz yıldız transferleri için gereken neyse onu yapmaya hazırız diyerek Alman teknik adama garanti verdi. Joachim Löw'ün ise Ali Koç'tan istekleri ise şu şekilde. Yıllık 3,5 milyon euro garanti ücret, 2,5 yıllık sözleşme ve tazminat maddesi, en az 4 yardımcı getirme garantisi ve yardımcıları için yıllık 1,5 milyon euro ücret, en az 25 milyon euro transfer bütçesi, İsmail Kartal'ın yardımcı hoca olarak göreve getirilmesi, tesisleri futbol şubesi hariç hiçbir yöneticinin girememesi. Ali Koç kararsızlığını ve geç davranma olayını bitirip de Joachim Löw Fenerbahçe'ye kazandırırsa Fenerbahçe ve taraftarlarını, tüm camiayı susturacaktır ancak başarı gelmezse sıra kendisine gelecektir.